Bilinçaltı ve Meditasyon kanalıma hoş geldiniz. Çekim yasasını defne yaprağı ile aktif etmeye hazır mısınız? Bu videomda sizlere yapımı hem kolay hem de en etkili defne yaprağı ritüellerinden sadece beş tane ritüeli sizlerle paylaşacağım. Defne yaprağı doğru şekilde yapıldığı zaman niyetlerinizi gerçekleştirmenin hızlı ve kolay yollarından biri olabilir. Defne yaprağı ritüelinde yaşamınızda bloke olmuş para kanallarının açılmasında ve bolluk ve bereketin hayatınıza akmasını sağlayacaktır. Eski zamanlardan beri bolluk ve bereket için defne yaprağından faydalanılırdı. Defne yaprağını yaktığımız zaman iyi şansı, başarı ve bolluk ve bereketi kendimize çekeriz. Bunların dışında negatif enerjiyi temizlemek için ve ayrıca anksiyete, panik atak, gerginlik, strese de iyi gelmektedir. Ve de defne yaprağını yakıp dumanını evimizin her yerinde gezdirdiğinizde ise evdeki negatif enerjileri temizler, evimizin bolluğu ve bereketini arttırmış oluruz. Çünkü koku en yüksek frekansa sahiptir. Kokunun frekansı her şeyden kuvvetli ve yüksektir. Çok hızlı bir titreşime sebep olur ve boyutlar arasındaki titreşimi çok kuvvetlidir. Dolayısıyla koku ve tütsü mekanın hızlı bir biçimde temizlenmesi ve arınması adına çok önemlidir. Defne yaprağı koruyucu bir enerjiye sahiptir. Temizleyici ve koruyucudur. Birazdan vereceğim ritüellerden sizin içinizden hangisi daha yakın geliyorsa sadece onu yapın. Çünkü bu sizin için en doğru ritüel olacaktır. Ritüelinizi başlarken ve bitirdikten sonra sonuca odaklanmayın ve evrene bırakın. Sizin için en doğru zamanda ve yerde dileğinizin gerçekleşeceğine inanın ve şüphe etmeyin. Şimdi ritüellerimize hazırsanız başlayalım. Birinci ritüel. beş tane defne ritüeli. Gereken malzemeler. beş tane kırılmamış kuru defne yaprağı. Kırmızı kalem. Kırılmamış ve kuru defne yapraklarını önünüze alın ve ön kısımlarına sırasıyla şöyle yazın. Paraya kolayca ulaşıyorum. Ben bir para mıknatısıyım. Olumlu tüm finansal fırsatlara açığım. Her gün zenginliğim artıyor. Benim, ailemin ve evimin geliri sürekli artıyor.
Şimdi de arka kısmına sırasıyla şöyle yazın. beş, iki, sıfır, yedi, dört, bir, yedi, bir, sekiz, iki, bir, sekiz, altı, bir, dokuz. İlk defne yaprağını kırılmadan cüzdanınıza koyun. İkinci defne yaprağını mutfağınızda görünmeyen gizli bir yere koyun. Üçüncü defne yaprağını yastığınızın altına koyun. Dördüncü defne yaprağını su şişesine veya su bardağına koyun. Suyu içmeyin. Beşinci defne yaprağını evinizin penceresinden dışarı bırakın. Rüzgar alıp götürsün. Bu ritüelin her birini yaparken niyetinizi inanarak söyleyin ve sonrasında evrene bırakın. İkinci ritüel. Defne yaprağının üzerine yaz ve toprağa göm. Gereken malzemeler: kırılmamış defne yaprağı, kırmızı kalem, yeşil veya beyaz mum. Kırmızı kalem ile defne yaprağının üzerine istediğiniz miktarı yazın veya bolluk, bereket, zenginlik gibi ifadelerde yazabilirsiniz. Sonrasında yeşil mumunuzu defne yaprağının üzeri koyun ve mumu yakın. Mum yanarken niyetinizi görselleştirerek tekrar edin. Örneğin, istediğim miktar bana hızlı ve kolaylıkla gelir gibi olumlamalar da söyleyebilirsiniz. Mumun kendiliğinden sönmesini bekleyin. Söndükten sonra defne yaprağını kırmadan ayak basılmayan bir yere gömün veya evinizde bulunan saksıya da gömebilirsiniz. Üçüncü ritüel. Defne yaprağının üzerine yaz ve yak. Gerekli malzemeler: kırılmamış defne yaprağı, kırmızı kalem, ateşe dayanıklı kap. Yaprağın üzerine niyetimizi gerçekleşmiş şeklinde yazıyoruz. Örneğin elli bin T L bana kolaylıkla geldi, şükürler olsun diye yazın. Yazdıktan sonra bu miktarın ellerinin arasında veya banka hesabına gelmiş gibi görselleştirin. Bu görselleştirmeyi net şekilde gözlerinizin önüne getirin. Sonrasında yazdığınız defne yaprağını güvenli şekilde ucundan yakmaya başlayın. Ve son olarak tamamı yanıp soğuduktan sonra küllerini camdan rüzgara bırakın ve zamanı geldiğinde dileğinizin olacağına inanın. Dördüncü ritüel. Defne yaprağını cüzdana koymak. Gereken malzemeler: kırılmamış defne yaprağı, kırmızı kalem.
Defne yaprağının üzerine yakın zamanda gelmesini istediğiniz miktarı net şekilde yazın. Yazmış olduğunuz yaprağı cüzdanınızın kağıt para koyduğunuz yere kırmadan koyun. Niyetiniz gerçekleşene kadar cüzdanınızda kalsın. Gerçekleştikten sonra yazmış olduğunuz yaprağı yakın ve teşekkür edin. Beşinci ritüel. Yastık altına defne yaprağını koy. Gereken malzemeler: kırılmamış defne yaprağı, kırmızı kalem. Dilediğiniz miktarı net şekilde niyet ederek gerçekleşmiş gibi ve sonuna şükürler olsun şeklinde yazın. Yazarken de mutlaka o miktarı gerçekleşmiş gibi net şekilde görselleştirin ve hissedin. Şu an elinizde olsa nasıl hissederdiniz, nasıl bir duygu içinde olurdunuz? Bu yazdığınız yaprağı yastığınızın altına veya yastık kılıfının içine koyabilirsiniz. Her gece uyumadan önce niyetinizi gerçekleşmiş gibi hissederek görselleştirin. Hangi ritüeli yaparsanız yapın, gerçekleşeceğinden şüphe etmeden teslim olun. Peki, sizin içinizden hangi ritüeli yapmak geçiyor? Bolluk ve bereket için önceden hazırladığım videolarıma da göz atmayı unutmayın. Daha fazla ritüel videosu görmek ve öğrenmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimi açmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.